Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben memleketimin meşhur yeşil mercimekli sarma tarifini paylaşmak istedim. Yıllarca yapmış olduğumuz bir tarif. Gerçekten de muhteşem oluyor ve eti aratmıyor. Hiç düşünmeden deneyebilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarife başlıyorum. Ben yaprağı yarın saracağım ama tuzu gitmesi için bir gece öncesinden soğuk suda bekletmem gerekiyor. Yaprakları yıkadıktan sonra üzerine soğuk su ilave ettim ve bir gece boyunca bu şekilde bekleyecek. Aynı zamanda bir kaseye 1,5 bardak yeşil mercimek aldım. Yıkadıktan sonra onun da üzerine soğuk su ilave ettim ve her ikisi de bir gece boyunca bekleyecek. Artık sabah oldu. Ben yaprakların suyunu değiştirdim. Her yarım saatte veya bir saatte bir tekrar suyunu 2-3 defa değiştirirseniz tuzu tamamen arınmış olacaktır. Dolmanın iç harcını yavaş yavaş hazırlamaya başlıyorum. Burada 600 gram 700 gram civarında kuru soğan var ve yarım başta sarımsak kullanacağım. Kabuklarını soyduktan sonra ince ince şimdi doğrayacağım. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla da ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Memleketimde yeşil mercimekli sarma Tokat'ta sıklıkla yapılan bir tariftir. Her evde mutlaka ayda bir veya iki defa yapılıyordur arkadaşlar. Ama farklı illerde de yapan varsa yazarsa çok mutlu olurum. Gerçekten de bilmek isterim. İnce ince doğramış olduğum soğanların üstüne bir tatlı kaşığına yakın tuz ilavesi yaptıktan sonra şimdi çimtme işlemi yapıyorum. Ortalama bu işlem bir 5 dakika sürecek. Bu işlem benim için çok önemli. İstemeyen arkadaşlarım yapmayabilir. Soğanın bu kadar suyu çıktı. Bu suyu dökeceğim. Dolmanın içerisinde kullanmayacağım. Bir demet maydanoz ve bir demet de dereotu kullandım. Bu şekilde ince ince doğruyorum. Bir gece öncesinden soğuk suda bekletmiş olduğum yeşil mercimeği şimdi süzüyorum. Bu işlem önemlidir. Mercimeğin gazının çıkmasını sağlayacaktır. Bakın ne kadar çok siyah su çıktı. Toplam yarım başta sarımsak kullandım. Bu şekilde ince ince doğruyorum. 2 bardak da pirinç kullanacağım. Normal şartlarda kendi köyümüzde kısırlık bulgurla yapılıyor bu dolma. İnşallah ilerleyen zamanlarda kısırlık bulgurla da yapacağım. Ama pirinçle de yapılıyor. Tercih sizin, istediğiniz her şeyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Yarmayla bile yapabilirsiniz ama ben bugünlük pirinçle yapacağım. Ama bir sonraki tarifimde ince kısırlık bulgurla olacaktır.
1 yemek kaşığı dolusu biber salçası, 2,5 yemek kaşığı dolusu da domates salçası kullandım. Bu salçayı kendi zevkinize göre artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Baharatlarını ben şimdi ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı dolusu pul biber, 1 yemek kaşığı dolusu nane ve artık sevdiğiniz baharatlardan istediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. 1 yemek kaşığı dolusu da nar ekşisi ilave ediyorum. Bu arada arkadaşlar Tokat'ta çok nar ekşisi kullanan yoktur. Gerek yok. Çünkü Tokat'ın domatesleri çok ekşi oluyor. Haliyle salçaları da çok ekşi oluyor. O yüzden nar ekşisi kullanmaya gerek yoktur. Ancak benim salçalarım hazır olduğu için benim kendi yaptığım salçalarım da bitti artık. İnşallah yakın bir zamanda salça yapmaya başlayacağım. Hazır olduğu için nar ekşisini bolca kullanıyorum. Bu benim yapmış olduğum nar ekşisi tarif kanalımda mevcut. İzlemek isteyen arkadaşlarım için ben açıklama kısmına bir tane link bırakıyorum. Yarım su bardağından fazla zeytinyağı ilave ettim. Evinde zeytinyağı olmayan arkadaşlarım sıvı yağla da yapabilirsiniz. Çokça defa sıvı yağla da yapmışlığımız vardır. Yarım su bardağı da soğuk su ilave ettim. Kendi damak zevkinize göre tuz ilavesi de yapın. Ben ortalama bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım bu harcın içerisine. Artık iç harcını hazırladım. Şimdi dolmaları sarmaya başlayabilirim. Zaten görüntüden de her şey belli oluyor. Lezzetsiz olması imkansız. 3-4 defa boyunca suyunu değiştirdim. Artık yaprakların tuzu tamamen arındı. Şimdi bu yaprakları narin bir şekilde sıkacağım. Tamamen suyu gitmesi gerekiyor. Çocukluğumuzdan beri çok alışkınız bu lezzete. Çok seviyorum. Etten bile benim için daha çok lezzetli. Yöresel bir lezzet arkadaşlar. Her zaman yöresel lezzetleri az miktarda denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü herkesin damak zevki farklı olabilir. Yaprakların suyunu sıktım. Şimdi artık dolmaları sarmaya başlayabilirim. Yaprakları ben sardım. Çok az kaldı. İç harcı ve yapraklar çok eşit bir şekilde ilerliyor. Ortalama bir çay kaşığı dolusu iç harcı kullandım her yaprak için. Bu gidişle arkadaşlar ne yaprak fazla elimde kalacak ne de iç harcı eksik kalacak. Tamamen göz kararı hazırlamıştım.
Yaprakları sardıktan sonra sıkı olması için bu şekilde avucumun ortasıyla bir iki defa yuvarlıyorum. Yapraklar yanmasın diye saplarını altına dizdim. Bir iki tane de yaprak dizdim. Bu şekilde daha garantili oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Ben bu yöntemle yapıyorum. Kesinlikle arkadaşlar bu yöntemle yaparsanız dolmalarınız ezilmez, dağılmaz, patlamaz, çatlamaz. Zaten videomun sonunda da göreceksiniz. Gerçekten de çok güzel bir yöntem. İsteyen bu şekilde yapabilir. Üst katını tekrar dik dizmenize gerek yok. Bu şekilde dizmeniz yeterli olacaktır. Su miktarı arkadaşlar aynı boyda olması gerekiyor dolmalarla. Şimdi tencerenin kapağını kapatıyorum. Hemen ocağa alıyorum. Ocağın orta gözünü alıyorum. En başından en sonuna kadar en kısık ateşte 2 saat pişecek. Dolmalar artık pişti. Kapatmaya bir 10 dakika 15 dakika kala son olarak zeytinyağını ilave ediyorum. Yarım su bardağından biraz fazla zeytinyağı ilave ettim. Ocağın orta gözünde en başından en sonuna kadar en kısık ateşte 2 saatte dolmalar pişti. Şimdi artık ocağın altını kapatacağım. Bakın arkadaşlar, tencerenin dibinde bir miktar su var. Bu sizi yanıltmasın. Birazcık dinlenecek. Şöyle bir yarım saat, bir saat sonra o su tamamen yok olacak. Dolmalar o suyu çekecektir. Tencerenin altını kapattıktan sonra bir saat dinlendi. Şimdi ben hemen tencereyi ters çevireceğim. İçini tamamen görmenizi istiyorum. Hiçbir tane bile dağılan dolma olmayacak.
Dolmayı pişirme süresi bu dolmalar için, bu miktarda dolmalar için geçerlidir. Daha az bir dolma olmuş olsaydı daha kısa sürede pişecekti. Bir tane bile dağılan, patlayan, ezilen bir dolma yok. Yıllarca hep ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten de şahane oluyor. Zaten görüntüde her şeyi ifade ediyor. Şimdi ben müsaadenizle hemen tadına bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Yeşil mercimeğin uyumu bir muhteşem. Tadı, tuzu, her şeyi tam yerinde olmuş. Ekşiliği tam yerinde. Servis esnasında bolca limon sıkarak afiyetle yiyebilirsiniz. Eminim arkadaşlar sizler de denediğiniz zaman çok beğeneceksiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.